Pelin'im ten uyumumuz var mı denesek mi? Ne demek o?
Herkese merhaba, kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Asiye. Bu kanalda sizden gelen itiraflara yer
Bir dakika, Asiye ablaya ne gelmiş? Böyle bir şey nasıl istersin? Nedir bu?
veriyorum. Eğer sizin de böyle itiraflarınız varsa aşağıda bulunan e-mail adresim üzerinden isimli veya isimsiz, yine aşağıda bulunan Instagram hesabım üzerinden sesli itiraflarınızı bana yollayabilirsiniz. Bugün itirafına geçiyorum. Asiye Hanım merhaba, ben Ecem, yirmi altı yaşındayım. Seni severek takip ediyorum. Sana gelen itiraflarda çoğunu şaşkınlıklar içinde izlesem de yaşadıklarımı anlattığımda eminim birçok insan da bana şaşıracak. Ben ailemle İstanbul'da yaşıyorum. Bir evin tek kızıyım. Dolayısıyla ailem bana çok düşkündür. Üniversiteyi bitirdikten sonra uzun bir süre iş bulamadım. Daha sonra bir şirkette işe başladım. Sevgilim, yani eski sevgilim Alper'le de burada tanıştık.
Sonra bulmuş, helal. Az mı ses?
Önceleri bana olan gizli bakışlarını yakalıyordum. Sonra bir şekilde tanıştık ve iş çıkışı beraber vakit geçirmeye başladık.
Kısayım mı? Bir dakika. Bir dakika, kısayım mı açayım mı?
Etkilenmiştim
He kız tamam. <laughs>
Alper'den. O da bana karşı bir şeyler hissediyordu.
Şu an iyi mi?
Bunu anlayabiliyordum.
Hı.
Sonra biz sevgili olduk. Aslında hayata bakış açımız, sevdiğimiz şeyler falan aynıydı. Yani birbirimizi tamamlıyorduk. Tabii sevgililik sürecimiz devam ettikçe birbirimize daha yakın olmaya başladık. Artık konuşmalarımızda da çekinmeden birbirimize karşı olan isteklerimizi söylüyorduk. Alper bir gün sohbet ederken, yani ortada hiçbir şey yokken direkt konuya ten uyumumuz var mı bizim acaba diyerek girdi. Öyle alakasız bir şeyden konuşuyorduk ki çok saçma geldi bu sorusu. Tabii ki sevgililik evresinde belli yakınlaşmalar yaşayabiliyor insanlar.
Bir denesek mi ya?
O anın romantikliğiyle belki de, ama direkt pat diye böyle bir şey sorması bana saçma gelmişti.
Ya abi an gelir yani bakarsın işte. An gelir bir, bir denersin yani bunu. Var mı yok mu? Anı vardır ama yani aniden böyle otururken şey yapmazsın mesela işte birlikte lahmacun gömüyorsun böyle soğanlı muanlı. Ya bir şey diyeceğim bu arada bizim sence terörümüz var mı? Bir süt yerini bir çıkarsana geliyorum ben içeri falan yapmazsın yani öyle bir şey olmaz, anladın mı? Öyle olmaz abi yani öyle bir şey de olduğunu sanmıyorum. <laughs>
İkimiz de birbirimizden hoşlanıyoruz. Bence vardır ten uyumumuz deyip kapattım konuyu. Ya da ben kapattığımı sandım. Bunu takip eden günlerde bu sorular çoğalmaya başladı. Acaba birlikte olduğumuzda ne hissedeceğiz? Herhangi bir sorun çıkmaz değil mi? Ya gerçekten ten uyumumuz yoksa birlikte olamazsak ne olacak gibi saçma sapan sorular. Ben Alper'in bu soruları beni çok sevdiğinden ve istediğinden sorduğunu düşündüm o zamanlar hep ve çokça kafama takmadım. Bu sorular dışında mutlu giden bir ilişkimiz vardı ve bu süreçte aslında işi resmiyete dökmeye karar verdik. İnanılmaz mutluydum. Sevdiğim insanla evliliğe giden ilk adımı atacaktık.
Annemin ilişkimizden haberi vardı. Babama anlattı. Babam da istemeye gelmelerini kabul etti. Nereden bilebilirdim ki yaşayacaklarımı ömür boyu unutamayacağım bir akşam geçireceğimi. Alper ailesiyle birlikte istemeye geldi.
Hayda, ne geliyor?
Biz çok sevdiğimiz yakın akrabalarımızla birlikte onları karşıladık ve ağırladık. Alper'in ailesi Allah var çok kibar, çok sevecen insanlar.
Orada da sormadı inşallah.
Neyse konu döndü dolaştı,
Kadın itiraf okuyor şu anda. Asiye abla itiraf okuyor.
isteme aşamasına geldi. Alper'in babası tam isteme merasimine başlayacaktı ki Alper bir saniye baba bir şey demem gerek diyerek babasının sözünü kesti. Alper ağzında bir şeyler gevelemeye başladı. Dokunmaya karşı koyulamaz hale getiren feromonlar gibi hormonal, bilinçaltı süreçler gibi psikolojik ve tarafların birbirinin cinsel anlayışına hitap eden öğelere sahip olması durumu gibi sosyal çevrelerdeki kişi arasında meydana gelen olumlu ve çekici etkileşimlere ten uyumu denir gibi saçma sapan açıklamalar yapmaya başladı.
Aa!
Ben
Yani ten uyumunu anlatmış kendisi. Alper acaba tez yazıyor olabilir mi? <laughs> Can Sungur Wattpad okuyor zannet.
Ben bunu duyduğum anda neye uğradığımı şaşırdım. Konunun nereye gideceğini o anda anladım.
Aa.
Tüm ailem, akrabalarım, Alper'in ailesi şaşkınlıkla dinlemeye devam etti. Alper derken babama dönüp yanlış anlamazsanız dediğim gibi ten uyumu olmayan çiftler hayatlarını çok zor geçirebiliyor. İzniniz olursa kızınızla bu konuyu açsak, ten uyumsuzluğumuz var mı yok mu bir baksak dedi. Babam amcama eğildi, fısıldamalarını duyabiliyorum.
Aa! Bir anlığına babamı hayal ettim de ortamda. Bir sadece böyle bir, böyle gözümün önüne bir geldi geçti. Nasıl yani? <laughs> Ben olsam bayılma taklidi yapar. Yok ya, ben çok ağır koparak gülerdim diye tahmin ediyorum abi. Öyle böyle gülmezdim ama. Yani gülmekten geberebilirdim. Şimdi çocuk şu konuda çok haklı bu arada. Birine ne kadar aşık olursanız onun ten uyumu denen şey çok farklı bir şey. Böyle eline dokunduğunuzda bile böyle mesela olur o. Birisini çok seversiniz, birisini aşırı seversiniz, aşkından geberirsiniz. Böyle mesela bir kere el ele tutuşursunuz. Ya da bir kere size sarılmaya çalışıp böyle bir, bir tiksinti gelir. Anladınız, bilir misiniz o hissi? Mesela bu ten uyumsuzluğu. Birisi de tövbeler olsun ya, şöyle cız yapsan, şöyle parmağın ucuyla dokansan kendisi böyle şey olsun. <laughs> Çok kötü oluyorum, olursun. Ha? Anladınız mı?
Aslında önemli bir konu. Ha ama yani kız istemeye gitmişsiniz. Zaten kız isteme denen olay aşırı saçma sabalak bir olay. Yani böyle çiçek gibi giyiniyorsunuz hepiniz, koca koca insanlar. Karşılıklı oturuyorsunuz, birlikte kahve içip böyle apır sapır hiç denk olmayan muhabbetler konuşuyorsunuz. Zaten garip bir ortam. Bir de sen orada bu konuyu açıyorsun.
Biliyordum, ne diyor bu dedi. Ne demek şimdi ten uyumu diye sordu. Amcam kızara bozara işte dedi, yeğenimle ilişkiye girmek istiyor önce diye cevapladı. Babam öyle kızardı ki bunu duyunca onu hiç böyle görmemiştim. Sakince ayağa kalktı. Alper'in ailesine bakarak efendim öncelikle çok özür dilerim diye devam etti. Alper'i koltuktan kaldırdı. Alper'e bir tokat attı. Odada tokat sesinin yankılandığını hatırlıyorum. Alper'in suratında beş parmak izi anında çıkarken ailesi ne olduğunu şaşırdı. Oldukları yerde kaldılar. Babam tokattan sonra Alper'e bak ikimizin ten uyumu varmış dedi. Ben bayağı zevk aldım bundan dedi.
<laughs> Oo, esprili biri. <laughs>
İstersen bunu sabaha kadar yapabiliriz dedi. Alper ve ailesi yerin dibine girmiş bir şekilde evden ayrıldılar.
Sapla.
Babam beni hiç kırmaz, kıramaz. Gece boyunca konuşmadık. Herkes uyuyunca beni çağırdı salona. Göz bebeğim dedi. Kendine layık olanı seçeceksin dedi. Hayat senin hayatın. İstediğini tabii ki seçebilir, hatta sevebilir. Ama unutma ki sana değer vermeyeni sevemezsin dedi. Bu konuşmayı hiç unutmam.
Barış'ım hoş geldin.
Alper bir hafta boyunca kıpkırmızı bir suratla iş yerine geldi. Bazen göz göze geliyorduk, kafamı çeviriyordum. Defalarca konuşmak için fırsat kovaladı. Bunu anlayabiliyordum fakat izin vermedim. Bir gün öğlen yemeğine doğru masama geldi. Ne olur çok kısa bir konuşma yapacağım, bir dinle dedi. Bana beş dakika ver diye
Şimdi yine, şimdi yine oturup ten uyumu anlatacak kral yüzde yüz.
devam etti. Bak seni çok seviyorum, sana aşığım, sen hayatımın aşkısın ama inan bana ten uyumu ve ten uyumsuzluğu çok ciddi bir konu. Bir bilsen ne demek istediğimi hak verirsin dedi.
Doğru, doğru. Doğru diyor aslında.
Gel kimseye söylemeyelim, bir bakalım ten uyumumuz var mı? Söz aramızda kalacak. Sonrasında ise babanın gönlünü kazanmak için elimden geleni yapacağım. Yine aşırı sinirlenmeme rağmen onu çok sevdiğimi fark ettim. Dediği konu gerçekten bu kadar önemli mi? Ciddi bir konu mu? Benim sorum Alper ile bunu denemeli miyim?
Kameradan çıktın.
Ay dur. <laughs> Bir dakika ben gireceğim.
Acaba
Ay bir dakika şimdi. Kız, yani kız hala Alper'le görüşüyor mu? Aa. Yani ne bileyim, sen de istiyorsan dene.
E dene yani. Aa. <laughs> Yani şu anda aslında şunu soruyor gerçekten kendisi. Hani ben Alper'le sekiz yapayım mı yapmayayım mı? <laughs> Bunu danışıyor Asiye ablaya. <laughs> Ay acaba Alper'le benim aramda bir ten uyumu var mı? Böyle bir tane geçirip deneyeceksin. Ya oğlum bunu ailenin yanında yapmazsın lan. Bunu yani ailenin yanında yapmazsın be. Yürü git yani. Anasını satayım hani kızla normal <laughs> bir denesek. Ya bir de böyle bir şey var, bir denesek vallahi çok önemli demene gerek yok yani. El ele tutuşmuyor musunuz? Öpüşmüyor musunuz? Sarılmıyor musunuz? Aa. Bu ya ne harbiden şey gibi yani, biraz sigara versene gibi yani bu. <clears throat> Bana ne göz göze geldiğimde iki yüz yirmi volt e- e, elektrik aldım. Ondan ten uyumumuz var mı? Vardır. Vardır Mehmet. <laughs> Yani korkunç açıklamalar yani. Hele ki ailenin yanında. Yani bir de Türk aile yapısının içerisinde bir ailede yani bunu yapmak. Ki bir de yani artık adet gelenek göreneğin dibindesin yani, içindesin. Kız istemeye gitmişsin yani. Kız istemeye gitmişsin ya. Ay orada da yapma değil mi? Orada da sorma yani artık. Ha bir de orada oturup açıklayıp sonra çok önemli bir konu bu. Kızınızla bunu denememiz lazım. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Manyak mısın derim mesela ben olsam. Aa.